Ben sana şiirler yazdım, mektuplar. Ne bir satır okuyabildim ne de tek bir cümle gönderebildim. Sen kursağımda kalmış heveslerimsin. Şimdi sana kül oldum desem anlamazsın. Sen hiç yanmadın ki, tutuşmadı ellerin, har olmadı yüreğin. Ne bir yara aldın, ne bir çizik. Oysa ben, oysa ben ruhuma kadar delik deşik. Eskiden çok kızardım sana. Uzun zaman nefret ettim hatta. Beddualar ettim. Arkandan sana küfürler savurdum gözyaşıyla karışık. Bunların hiçbirisi hafifletmeye yetmedi ağrımı. İndirmedi. Bu sevda öldürür beni diyordum, o da olmadı. Şimdi ne nefretim kaldı sana, ne kinim, ne de tek kelime kötü söz söylüyorum arkandan. Yangınım söndü, öfkem dindi, acım geçti. Ben yine yazdığım şiirleri sana okumayacağım, mektupları göndermeyeceğim. Biliyorum bir şekilde bana dair bir şeylere rastlayacaksın bir yerlerde. Bunca zaman nasıl ki üzerine alınmadıysan, bundan sonra da alınma. Çünkü, çünkü sen bir zamanlar seni çok seven birinin artık mazisi bile değilsin. Hiçbir şeyi toparlamaya çalışma. Derler ya hani, bırak, bırak dağınık kalsın. Bırak dağınık kalsın.